Geliyor.
Ay Ümidi kafama geldi yahu, yapmasana ya.
Geliyor.
Aa,
Lan dur dur yapma.
Of ne dokundum be.
Güzel.
Emrecan bitmediğini söyle Emrecan.
Güle güle Furki.
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte G T A beşi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Teşekkürler, ben deyim.
merhaba.
Merhabalar. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Şöyle güzel bir kırk bin like gelmez mi ya? Şöyle temizinden.
Gelmez.
Emrecan gelmez dedi. Emrecan'a inat kırk bin like atıyoruz arkadaşlar.
Yes.
Bence bu yarışı sen kazanacaksın.
Ne bu?
İçime doğdu.
Oha Cem Bölükbaşı.
Oğlum Emrecan dediğini duydun mu?
Ne oldu? Ama düz yarış mı?
Ne dedi?
İçine doğmuş Hasan abi kazanacakmış.
Bence Hasan abi bugün kazanacak.
Ben de.
Hadi bakalım.
Abi lan bizim arkadaşımız bu gerçek sahalarda yarışıyor bugün.
İzliyoruz. Allah. Yardır yardır yardır.
Allah!
Allahu Ekber, neler oluyordu?
Ya hayır ya. Kaza yaptıracağım derken ben gittim ya. Ümidi düzel Ümidi düzelttim ya.
Oha. Ver kardeşim.
Uğraş.
Çıldıracağım bugün, kaza yaptıracağım derken hep yanlış şeyler yapıyorum.
Hasan abi, Hasan abi her şeyi yapacaksın ama onu yapmayacaksın.
Ya sen kimsin ya?
Oğlum sanki yaba
Hayır sen kimsin yani?
sanki yabancıyı mı düzelttin la?
Oho.
Sen kimsin yani?
Ama şu anda
Ayıp ettin. Ayıp ettin Furki.
Ümidi özür dilerim ben
Aha! Emrecan! <laughs>
Ne oldu?
Hasan abiden de öyle bir kaza yemezsin.
Lan dur dur yapma.
Of ne dokundum be.
Düzelttim Hasan abi sen hadi.
Efsane dokundum Hasan abiye.
Ne bak arkanda o da sana dokunmaya geliyor.
Ah!
Furkan nasıl dokundun?
Efsane dokundum. Hayır! Hasan abi.
Helal Hasan abi. Allah şunu.
Ya ben şuradan iki kilo domates alacaktım ya.
İki kilo patlıcan, bir kilo salatalık, üç kilo da domates birilerinden olsun.
Helal Hasan abi kaç. Kaç abi kaç.
Emrecan ekip oldular. Gel kardeşim.
Ensem var
Bekle bekle.
Gel can dostum.
ensem.
Gel can dostum.
Ben abi ben rüzgarını alıp geçeceğim.
Emrecan gel bak. Rüzgarımızı alarak alarak gideceğiz, yetişeceğiz.
Oradan sen de benimkini al. Sen de benimkini al.
Gel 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 gel.
Hasan abi sen de benimkini al geç.
Gelirim.
Oha harbi ekip oldular la.
Ekip oldular.
Oha.
Emrecan can dostum hadi.
Gel gel dostum.
Ya dostum.
Aha arkadaşlar dalga dalga konusu olduk Emrecan.
Furkan dalga konusu olduk ya. Gel Furkan gel.
Emrecan.
Gel Furkan gel. Furkan gel Furkan gel.
Hatırlıyor musun Hasan abi?
Abi bir şey G T A yok muymuş bunda ya?
Bu ne ya?
Gel gel.
Hasan abi geç.
Gel gel Furkan gel.
Emrecan gelemiyorum oğlum, gel gel deyip duruyorum.
<laughs> Harbi ya.
Furkan. G T A açık değil mi bunda ya?
Furkan yetişti Furkan.
Kanka yetişeceğim yetişeceğim geliyorum.
Yani sanki açık olsa güzel olurmuş gibi.
Furkan ben ikisini de yakaladım.
Bak ya dalga geçiyorlar ya. Geldim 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 ben de geldim.
Lan dostum.
<laughs>
Hasan abi hatırlıyor musun? Nasıl çıldırıyorduk ya.
Bekleyin bekleyin, çıldırtacağız.
Can dostum.
Çıldırtacağız çıldırtacağız yine çıldırtacağız.
Emrecan geliyor Ümit.
Emrecan yetiş lan.
Can dostum.
Emrecan'ın her yaptığı kendine patlayacak. Dikkatle izle.
Aynen. Abi dur vuruyorum ona.
Ya bu araba çok kayıyor ya.
Al sana can dostum.
Hasan abi vur.
Al sana can dostum.
<laughs> Hadi be. Geliyoruz oğlum geliyoruz.
Gel Furkan gel.
Geldim geldim.
Gel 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 gel.
Selamun aleyküm.
Emrecan sen öldün oğlum.
Aleykümselam Furkan, güle güle.
Ha Emrecan da kaza yaptı.
Ya bu ne ya? Selamun aleyküm.
Kimse de demiyor ki aga bu nedir?
Ağlayacağım gerçekten ya.
Emrecan'ı mahvedeceğim.
Furkan çabuk gel.
Kanka çok farklıydım. İnanılmaz büyük kaza yaptım ya.
Ben senden rüzgar alıp Emrecan'ı patlatacağım.
Gel Hasan abi gel rüzgarımı al.
Ya o kadar güzel girdim ki Hasan abiye, benim araba uçtu.
Ben de ondan rüzgarımı al.
Böyle bir şey olamaz ya. Keşke bu arabayı almasaydım.
Furkan çabuk oğlum.
Kanka basıyorum.
Allah sana!
Geldim lan.
Helal Hasan abim.
Geliyorum lan.
Abi ikisi de bana vuruyor böyle.
Yürü yürü yürü.
Dönmüyor araba, dönmüyor ya.
Abi, kaç kaç kaç.
Gelin lan.
Kaç kaç kaç.
Gelin lan buraya.
Geldim geldim, peşinizdeyim.
Can dosta.
Allah! Allah!
Ne oluyor orada?
Furkan yardım et.
Geldim geldim.
<laughs> Oğlum gerçek yarış gibi lan.
Emrecan son tur geldim lan.
Abi vallahi çok eğlenceli lan. Bırakın peşimi. Aa!
Allah sana
Aa!
Geliyorum.
geber.
Aa!
Hasan abi kaç. Kaç.
Geldim. Lan can dostumu rahat bırakın lan.
Kaç Hasan abi.
Oha!
Ay, Emrecan'ı öldürdüm.
Emrecan lan.
Emrecan'ı öldürdüm Hasan abi.
Bak
Süpersin Ümit.
Oo
Emrecan öldü şu an.
Emrecan bas, Emrecan bas.
geldi.
Emrecan öldü şu an. Aynı Şimşek McQueen gibi olmadı mı lan?
Gel lan buraya.
Ümit abi arkamdan rüzgarımı alıyor.
Neyse Hasan abi gidiyor. Hasan abi gidiyor. Hadi Hasan abim.
Ben gidiyorum canım, sıkıntı yok.
Emrecan Allah. Oha!
Furkan ne yapıyor?
Furkan kaza yaptı.
Oha, efsane hareket.
Buna yetişemez.
Efsane hareket yaptım.
Yani ya da yaptın bekledin biri daha bulsun diye mi? Ne yani?
Abi Furkan G G.
Uzun ince.
Hasan abi!
Ya.
Hasan abi geliyor, dikkat et.
Yardır anam.
Oo, Emrecan bir daha gelemez. Emrecan bitti.
Nasıl bitti
Adam
Emrecan bitti.
ya? Emrecan bitti mi lan?
Emrecan çok büyük kaza yaptı.
Emrecan bitmediğini söyle Emrecan.
Bitmedim bitmedim ben.
Hasan abi yardır.
F dört çekelim.
Emrecan peşlerindeyim Emrecan gel.
Hasan abi geliyor hadi.
Furkan şimdi işte hadi.
Hadi oğlum aynen öyle tam şu anda.
Sakın kaza
Hadi lan. Dördüncü, üçüncüsün hadi.
Hadi lan.
Onlar çakılır çakılır.
Emrecan al rüzgarımı, al rüzgarımı.
Hadi lan.
Hadi lan.
Finish gelecek oğlum.
Hadi lan.
Finish geliyor.
Furkan hayır. Furkan gol.
Hayır, hayır. Emrecan yetiş, Emrecan geç.
Furkan.
Ümit Ümit.
Emrecan.
Hasan abi bitti. Yürü abi.
Finish.
Hayır ya.
Emrecan yetiş.
İşte bu ilk biziz. İlk iki biziz be. Ezik armutlar. Armutlar topluluğu. Can devşer.
<laughs>
Kardeşim.
Ya arkadaşlar ya.
Son bebe büyükler.
Hareketlere bakar mısın ya?
Alt F dört, alt
Son
Emrecan can dostum, ben de yapıyorum aynısını senin için.
bebeleri doğuruyoruz.
Furkan artık böyle devam edeceğiz videoya.
Hadi böyle devam ediyoruz videoya.
Bebeleri doğuruyoruz bebeleri.
Benim adım İlker.
La oğlum kulaklık dışarıda takılı, yapamıyorum.
Bir de bin dolar basmışsınız oğlum, sizin neyinize bin dolar ya? Bir de dislike veriyor bak.
Bebeleri doğuruyoruz.
Smoke weed. Emrecan intikamı alıyoruz kardeşim.
Hadi öyle, aynen öyle Furkan, nefes alamıyoruz sanki ama biz.
Evet ben nefes alamıyorum. Önümü de çok göremiyor gibiyim ama.
<laughs> Ne lan?
Önümü de çok görmüyorum ama yapacağız.
Furkan hadi bak.
O zaman
Şapkalı takımlar olarak bu takım, bu yeni bir klan kuruyoruz.
Aynen.
Sweatshirt şapkaları.
Şapkalılar. Şapkalılar.
Aynen.
öyleyim. Hadi bakalım.
Şapkalılar. Hadi şapka. Hasan abi sen bizden değilsin.
Hadi lan. Var ya mahvedeceğiz sizi ha şu anda.
Hadi lan.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şapkalara katılmak istiyorsanız böyle fotoğraf çekip bize Instagram'dan atın.
Bowling versus Sniper. Aynen arkadaşlar. Böyle fotoğraf çekerek Instagram'dan atabilirsiniz bize.
Aynen öyle. Şapkalılar.
Haydi bakalım.
Hadi bakayım.
Hadi.
Gelin lan. Emrecan mahvediyoruz.
Selamun aleyküm.
Hadi.
Gelin lan.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam ake.
Nerede?
Aleyküm selam. Hasan abim sakin baba.
Furkan tek hakkımız var yalnız.
Bam.
Neydi la?
Evet kanka bu arada.
He.
Allah.
Siz şimdi naneyi yemediniz mi?
Güle güle Furki.
Bok çuvalı gibi yapıştım ya.
Ha, ya easy ya. Easy ya. Bunlar niye böyle?
Emrecan hadi.
Bunlar niye böyle bir moda?
Hadi Furkan hadi Furkan.
Emrecan hadi.
Çünkü insan içine çıkacak halleri yok.
Arkadaşlar şap, şapkalılar team saldırın.
Kimse bizi tanımasın. Rezil oluyorlar. O yüzden böyle görünmüyorlar falan.
Furkan yeni bir klan kurduk bak.
Arkadaşlar şapkalı aynen bu şekilde fotoğraflarınızı Instagram'dan bekliyoruz.
Arkadaşlar bunu sweatshirtleri falan satacağız. Ne olur tutsun. Karton Spor formalarıyla katılabilirsiniz.
O zaman Hasan abi ben duydum ki şimdi direkt headshot atacakmışsın.
Ya ben onu da biliyorsun yani anında.
Ha! Ha! Ha!
Emrecan bende bir kere.
Hasan abi
Emrecan bende.
atacakmışsın abi kafalarına.
Aynen bitireceğiz bunu.
Emrecan hemen yine tekte hemen bam bam düşüyorlar.
Furkan şapkanı çıkarmadın değil mi lan? Satmadın.
Asla oğlum.
Vallahi öleceğim yoksa.
İnşallah bu silahlar düşüyordur bize.
Furkan çıkardın değil mi?
Yok yok. Çıkarmadım lan.
Hasan abi evet geliyor.
Kur'an çıkarttın değil mi?
Oğlum vallahi çıkarmadım.
Hayır!
Ya baba kıpırdama ya.
Abi şap... <laughs> Oğlum şapkanın gücü daha buradan öldürdü lan Emrecan.
Ya ya hissederek hissederek oğlum.
Arkadaşlar şapkalıların gücü işte.
Ama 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 ben Ümit'e güveniyorum.
Heh.
Bak.
Ya abi. Peki gerçekte hissettiğini söyler misin?
Bak bak. Tabii ki. Ümit vurur. Bak. Geliyor.
Ay Ümidi kafama geldi yahu, yapmasana ya.
Geliyor.
Aa çok acıyor, çok acıyor.
Ay Ümidi, ay öldün mü
Geliyor ve geldi.
Aa, aa.
ya? <laughs>
Yani.
Heh, böyle size.
Eh, eh, otuz yaş üstüne almıyoruz.
Aa bunun şeyi yok.
<laughs>
Burnunu şapkaya nasıl sığdırdın?
Emrecan hadi şunu kazanalım hadi.
Hakkımız olsun. Öyle.
İki olan bitmiyor muydu?
Allah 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 o zaman oğlum.
Emrecan şunu kazanalım. üç olan bitiyor.
Çok zor ama la, çok zor la.
Kanka zor da yapabiliriz lan. İmkansız.
Everybody gentlemen, are you ready my friend?
Birazcık zaman alır lan.
Santos everybody junior. Den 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 den
Ha, tekere de sıkmazsın.
Oyun dondu. As oyun kapandı ya.
den den.
Oyun kapandı benim.
Ya artık yeter, devam et.
Dokundum, dokundum.
Vallahi oyun kapandı.
Olmadı mı ya?
Furkan Yaman left, işte bu. Hadi beyler, Hasan abi bir tane kaldı.
Hala oynuyorlar. Abi videoyu çeken benim.
Ümit
<laughs>
Evet.
Ama bir şey Soner, son harita mıydı?
Ben sabaha kadar oynarım.
Altına dokununca
Son haritaydı aynen, son haritaydı. Bir şey diyeceğim Emrecan, yapabilirsin lan.
Haydi Hasan abi.
Ne oluyor lan?
Ya.
Helal olsun.
Emrecan hadi lan, diğerini de al lan. Görmüyorum ama Emrecan buradan sana enerjimi yolluyorum hadi.
Aa! Tekerimi patlattın, oynayamıyorum
Tekeri
Emrecan hadi
ya.
patlattılar ya.
yapacaksın oğlum.
Aa, öldürdü beni lan.
Hadi oğlum.
Oğlum o ne? Ümit hareket
Yapacaksın Emrecan. Aldın mı lan?
Oo!
Ama bunlar
Aldım
Oğlum
hile yaptı.
Kur'an çarpsın aldım.
adam lan.
Tekeri patlatıyorlar sonra hareket edemeyince vuruyor.
Arkadaşlar oyun kapanmış olsa bile Emrecan intikamımızı alıyor.
İyi vallahi.
Ümit abi ne oldu Ümit abi?
Emrecan intikamımızı alıyor.
Furkan S S'ini atıyorum hemen kardeşim sana. Video karşı.
At kardeşim sesini.
Efsane. Tekeri patlat sonra adamı öldür.
At sesini videoya koyalım. At sesini.
Vallahi ya. Biz direkt size sıktık kardeş.
Atıyorum videoyu arkadaşlar, inanmayanlar için koyarsın Furkan.
Ya ama lütfen ağlamayalım.
Yo öyle bir şey yok ki. Sen cheat yaptın.
Ağlamayalım. Lütfen. Lütfen.
Hasan abi öldürsün ne olacak be?
Yo cheat yaptı. Hile olmaz.
Olan mı kazanıyor Furkan?
He? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Borcunu ver.
Bay bay.
Hile kalın.
Bok çuvalı gibi yapıştım ya.